Ve selamu ala menittebal huda. İngiliz kraliyet düğmelerine takıp inşallah ibadetle eskitiriz diyen İsmail Ağa'ya kök salmış Türkiye'deki yerli Lawrence yani Cübbeli Ahmet diyor ki öncelerinde diyordu bize diyordu bütün hayır ya bize bütün ilim Mahmut Efendi'den geliyor diyordu. Ondan daha önce bize ne hayır gelirse Mahmut Efendi'den, ne şer gelirse de nefsimizdendir diyordu. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kadim'de size ne hayır gelirse Allah'tan, ne şer gelirse nefsinizden diyordu. Birkaç gün önce de 2-3 gün önceki sohbetinde de şunu söylüyor. Bizim diyor bir an önce kendimizi toparlayıp rabıtayı tevhidleyerek, birleyerek Mahmut Efendi'nin ruhaniyetinden, maneviyatından özür dilememiz lazım. Bunu niye söylüyor? Önce rabıta kısmını, sonra neden özür dilemesi gerektiğini cemaatin onu söyleyecek. İzahını yapacağım daha doğrusu. Şimdi rabıta bağdır ama bunlar bağ kısmında değil, tefekkür kısmında. Bunlar düşünce kısmında. Zaten İsmailağa cemaati rabıtayı nasıl yaptığını çok iyi bilir. Yani diyor ki biz bugüne kadar, tamam mı, Mahmut Efendimiz vefat ettikten sonra zaten onun bize gelen hayırlarında kesilme olmadı, feyizlerinde kesilme olmadı. Onlar sürekli devam ediyor. Zaten bu asrın müceddidi. Dolayısıyla işte diyor 55 sene daha devam edecek diyor. Bunlar hep kendi sözleri. Ondan sonra şimdi diyor biz diyor rabıtayı diyor Mahmut Efendi'den kestik diyor. Başımıza diyor bir sürü bela musibet geliyor diyor. Yani biz ilahımızı terk etmeyelim. Ayet var. İlahlarınızı terk etmeyin ayet var. Onu söylüyor. İlahlarınızı terk etmeyin. Özellikle şunu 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 terk etmeyin diyor Nuh Aleyhisselam'ın kavmi. Cübbeli de diyor ki biz de onlar gibi ilahımızı terk etmeyelim. Bak terk ediyoruz diyor. Başımıza bütün bela musibet geliyor. Bizim diyor yapmamız gereken diyor, biz zaten diyor tefekkür babında diyor işte Allah'ın yarattıklarını düşünüyoruz ara ara diyor, işte malımızı düşünüyoruz, çoluğumuzu çocuğumuzu şunları bunları düşünüyoruz diyor. Bizim diyor rabıtayı tevhidleyip birleyip diyor Mahmut Efendi'nin ruhaniyetinden maneviyatından özür dilememiz lazım. Niye? Biz diyor her şeyi sileceğiz, sadece Mahmut Efendi'ye yöneleceğiz. Niye? Bize bütün ilim ondan geliyor. Hayrın tamamı da ondan geliyor zaten. Bunu diyor. Ahmet Alçay yani Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya koyduğu bir ilmi düstur, hatta ilmi düsturdan âlâ bir hakikat. Eylem sözü gerektirmez ama söz eylemi gerektirir. Siz zaten eylem safhasını ortaya koydunuz. Mahmut Efendimizi çıkardınız, podyumda gezdirir gibi gezdirdiniz. Öncesinde çağrıda bulundunuz. Ondan sonra dediniz ki birazdan Mahmut Efendi Hazretlerimiz çıkacak. Sakın ha dediniz, sağa sola bakmanız caiz olmaz. Hepiniz rabıta halinde olun dediniz. Zaten eylem safhası ortada. Yani eylem safhasında da kalmadınız. Eylem sözü gerektirmez ama siz orada yetinmediniz. Eylem sözü gerektirmediği halde siz söz de ortaya koydunuz. Bir tane de değil kaç tane.
Yani siz aleni bir şekilde müşrik olduğunuzu ilan ve ispat ettiniz. Hem eylem safhasında hem de söz safhasında. Yani daha çok şey söylenmesi gerekiyor. Böyle kıl kadar o beyni çalışan İsmail Ağa grubun içindekilerin bu durumu tefekkür etmesi gerekiyor. Nasıl bir müşrik olarak mahşer günü cehenneme sevk olacaklar, bunu anlaması gerekiyor. Ve bilhassa mahşer günü ya Rabbi bizi bu efendiler saptırdı, bunlara iki kat azap ver diyecek zümrenin merkezinde olacaklarını anlamaları gerekiyor. Ve aynı zamanda ehli sünnetiz diyerek alim, arif ve ilim ehli kisvesinde bulunan bütün ilim ehline sesleniyorum. Dillerinizi ağzınızın içine gömüyorsunuz ya, küfre rıza küfürdür, şirke rıza da şirk olur. Yani işin aslı bu. Bundan razı olduğunuz için siz de onlarla birlikte müşrik olarak mahşer günü hemhal olacaksınız. Cehenneme sevk olacaksınız. İşte bu aziz ve celil olan Allah'ın fazlı, onu dilediğine verir. Allah büyük fazlın tek sahibidir.